Galatasaray dün akşam Gaziantep karşısında bir sıfırlık galibiyetle sahadan ayrıldı. Ee, Sarı Kırmızılı takım liderliğini sürdürdü. Bu maçı e, Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'la değerlendireceğiz. Ben hemen kendisini yayına davet ediyorum. Nevzat Dindar, yayınımıza hoş geldin abi.
Serkan merhaba.
Merhabalar abi, nasılsın, ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Ne yapalım? Ee, işte transfer dönemi ee, biraz stresli, yoğun geçiyor.
Evet.
Ee, bir taraftan teknik adamlar arası, teknik adamların açıklamaları, kulüplerin açıklamaları, e, ortamda biraz gergin, fikstür yoğun e, derken tabii biraz transfer döneminin e, Galatasaray'da şu an tabii Galatasaray taraftarını en fazla ilgilendiren konu olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Evet, e, transferde çok yoğun zaten. Her tak, e, hem Fenerbahçe hem diğer Süper Lig takımları, Galatasaray da aynı şekilde. E, merakla bekliyor taraftarlar. Biz kısa bir e, maç değerlendirmesi yapalım. Gaziantep'te Galatasaray bir sıfır kazandı. E, Morata ilk kez oyuna girdi. Ahmet ilk golünü attı Galatasaray'da. Senin yorumun ne olur maçla ilgili?
Ligin e, iyi takımlarından bir tanesi Selçuk İnan yönetiminde Gaziantepspor'a karşı alınan galibiyet e, son derece değerli. Galatasaray'ın e, ligin ikinci yarısındaki fikstürünü e, göz önünde bulundurduğumuzda ve son dönemde e, Galatasaray'ın e, Avrupa'da ve ligde aldığı sonuçlara baktığımızda bu galibiyet daha da değerli hale geliyor. Üstelik Galatasaray'da eksik bir kadro e, söz konusu idi.
Hı hı.
Sakatlar vardı. Ee, işte Yunus'un olmaması, keza Barış on birde başlamadı. Ee, Jakobs keza e, bu maçta e, forma giymedi. E, işte Kerem Demirbay yoktu derken e, Galatasaray açısından özellikle transferde de e, soru işaretleri ve belirsizliğin olduğunu düşünürsek Gaziantep deplasmanında alınan galibiyet e, çok önemli.
Hı hı.
Ben Sallai ve Jelert'i beğendim.
Hı hı.
İkili e, Galatasaray'da en azından önümüzdeki dönemde alternatif oyuncu olabileceklerini gösterdiler.
Hı hı.
Savunmada üçlü oy, e, formasyona geçiş söz konusu. Bunun getirdiği bazı işte riskler var ama netice itibariyle Okan Hoca bunu tercih ettiğini e, gösterdi.
Hı hı.
E, özetle Galatasaray için kritik virajlardan bir tanesiydi.
Hı hı.
So- e, Galatasaray'ın ne zaman nerede takılacağı e, merak ediliyor.
Hı
Hatay deplasmanında alınan sonuç bir işte yol kazası olarak yorumlanırsa üstüne bir puan kaybı e, panik butonuna basıldığını gösterirdi.
hı. Hı hı.
E, bu açıdan Galatasaray için çok değerli bir galibiyet diye düşünüyorum.
Şimdi yorum kısmında abi e, maçı bırak, e, transferi sor diye yazmışlar. E, biz hemen transfere geçiş yapalım. Şimdi Galatasaray, Morata ve e, unuttum ismini.
Morata'yı transfer etti.
Lemina.
Lemina geldi.
Ahmet Kutucu geldi ama Lemina henüz daha imza yok.
E, Ahmet Kutucu daha öncesinde gelmişti.
Şimdi ara transfer dönemi tabii e, Ahmet Kutucu üzerine Morata'yı çekti Galatasaray. Lemina'yı ilk X hesabımı beni takip edenler iyi bilir.
Hı hı.
E, ben paylaştım. Galatasaray bitirmek üzere dedim.
Hı hı.
E, dün de bir tık ileri giderek şöyle bir paylaşımda bulundum kendi kişisel hesabımda. Lemina Galatasaray'ın Avrupa listesinde olmayacak. Şimdi birileri şöyle cevap verirler. Abi zaten Galatasaray'ın oyuncusu değil falan. Yani o işin bir tarafı.
Sen ileriyi söyleyerek, düşünerek söylemişsin.
Sonuçta ben bir sonraki aşamayı söylüyorum. Yani Lemina Galatasaray'ın oyuncusu ama Avrupa listesinde olmayacak. Yani bunu tabii konuşarak yaptım. Bu benim tercihim değil.
Hı hı.
Sonuçta Galatasaray'ın teknik direktörü, profesyonelleri, yöneticileri var.
Hı hı.
Lemina'da problem yok. Galatasaray hem Wolverhampton hem oyuncuyla anlaştı. Ben iki buçuk senelik bir anlaşma diye duydum. Artı bir sene opsiyon olacak.
Hı hı.
Galatasaray'ın Lemina için kasasından çıkacak para da iki buçuk üç milyon euro bonservis bedeli ödeyecek.
Hı hı.
Oyuncuya da verilecek para bu civarda. Yani yüksek bir maliyet söz konusu değil. E, Torreira ve Sara'yı yedeklemek için yapılmış doğru bir hamle olarak değerlendiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray taraftarının da Lemina'nın gündem olmasında e, ve transfer edilmesinde bence belirleyici e, olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Faktörlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Taraftar gerçekten istedi ve e, hiç gündemde yokken bir anda Lemina'ya bir değerlendirelim noktasına gelindi.
Hı hı. Hı hı.
Okan Hoca da fikrini değiştirdi. Normalde Galatasaray bir orta saha transferi yapmayacaktı. E, biraz sürpriz oldu Lemina transferi diyelim. Ama Galatasaray için bence elzem bir transferdi.
Hı hı.
E, zorunlu bir transferdi. Bu transferin Galatasaray'ın hayrına olacağını düşünüyorum. Türkiye'yi, Galatasaray'ı bilen e, bir futbolcudan bahsediyoruz. Gabonlu futbolcu aidiyet duygusu yüksek bir isim. E, ayrıldıktan sonra da Galatasaray'a olan bağlılığını hep dile getirdi. Onu İngiltere'de e, Premier Lig'de izlerken açıkçası e, dikkatimi çekmiyor değildi. Yani ben beğeniyordum.
Hı hı.
E, ve kronikleştiği iddia edilen problemlerinin Wolverhampton'da yaşanmadığını da gördük. Yani bu açıdan da Galatasaray'ın e, riskli bir transfer gerçekleştirdiğini de e, düşünmüyorum.
Hı hı.
Netice itibariyle Galatasaray doğru bir transfer yaptı. Lemina'yı renklerine bağladı. E, Avrupa listesinde Lemina olmayacak.
Heh.
Bu tercih.
Hı
E, orada işte Torreira, Sara gibi net e, on bir için ideal oyuncularınız var. Tamam, alternatifleri belki yok ama en azından kendi bölgesinde E, sorunsuz isimler var. İşte Morata'yı da yazacağınıza göre kalıyor iki tane kontenjan.
Hı hı. Hı hı.
E, bana söylenen sağ bek ve stoperin e, listeye ekleneceği. Şimdi baktığımda aslında kendi içerisinde tutarlı ve mantıklı bir e, tercih. Sonuçta Galatasaray'ın stopere ve sağ beke yapacağı hamleler direkt on bire yapılacak hamleler.
Hı hı.
Ama Lemina transferini direkt on bire demiyoruz. Yani bir alternatif diyoruz. Direkt on bir için formasyonla çok oynamak gerekebilir.
Hı hı. Şimdi e, o zaman iki tane kontenjan kaldığı için e, Galatasaray'da çıkacak isimler de önemli. Sen, senin haberin vardı zaten. Onları da aktarabilir misin abi? Listeden çıkacak, Avrupa listesinden çıkacak kişiler.
Ee, yani Avrupa listesi için mi diyorsun?
Evet, evet. Evet.
Şimdi Avrupa listesinde şöyle bir durum var. Ee, bir kere iki ta- üç tane oyuncu ekleyebiliyorsunuz.
Hı
Ama çıkarmak zorunluluğu diye bir şey yok. Ama zaten mantık olarak baktığımızda e, e, Ziyech gitti, işte Nelson gitti, e, yine Batshuayi gitti.
hı.
Yani e, ama bunların gitmese bile ekleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani orada çıkarıp ekleme olayı Avrupa listesi için söz konusu değil.
O zaman ha, ben yanlış sordum o zaman.
Türkiye nasıl?
Şey yazmıştın. Ahmet Kutucu'yla Adem Salah'ı yazmıştın sen olmayacak diye.
Evet, işte Avrupa listesinde şimdi üç tane kontenjan olduğu için mesela e, bana söylenen tabii, yani son dakikada hoca kararını değiştirir mi sanmıyorum ama yani bu sağ bek ve stoper transferinin gerçekleşeceğini e, ben de varsayıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada bir sürpriz olmaz. Ahmet Kutucu, e, işte Sallai ve Lemina'ya kontenjanda yer yok.
Hı hı.
Galatasaray Morata, sağ bek ve stoperi listeye ekleyebilecek.
Hı hı. Hı hı.
E, ama ayrılıklar isterse on tane oyuncu ayrılsın. Yani o, orada şey yok. E, bir sınır yok. Ama eklenecek oyuncu sayısını UEFA sınırlandırmış. üç tane ekleyebilirsiniz demiş.
Peki.
E, dün, dün beni çok e, önemli meslek büyüğüm aradı.
Hı
Ya olur mu öyle şey falan filan diyor. Ya dedim bu benim yorumum değil ki, bu teknik bir konu. Yok diyor işte e, bazı mecburi durumlar olursa ne yapacağız falan filan böyle konuşuyor. Abi dedim yani mecburi durum değil yani UEFA adını koymuş, isterse sen yirmi üç tane futbolcunu gönder. Olur mu öyle şey falan filan dedi. Vallahi dedim böyle yani bu kural bu.
hı. Hı.
Yani üç tane oyuncu ekleyebiliyorsunuz. Netice itibariyle Galatasaray e, listeye Morata, sağ bek ve stoperi ekleyecek. Ahmet Kutucu, Lemina ve Sallai yeni listede de e, olmayacaklar.
O zaman sağ bek ve stoperi soralım. Sen e, Trippier'i e, dikkat çektin. Onun e, gündemde olduğunu söyledin.
Şimdi Trippier e, yani listede birçok e, oyuncu var. İşte Peters mesela çok revaçtaydı, çok konuşuluyordu.
Hı hı.
Yine Verona'dan bir isim vardı işte konuşulan. E, Başka oyuncular da geçti ama ben dün itibariyle e, Trippier'in bir adım önde olduğunu öğrendim.
Hı hı.
otuz dört yaşında tecrübeli bir oyuncu.
İyi bir oyuncu.
Yani yaş olarak yüksek, e, iyi bir oyuncu. Ben şöyle yorumladım. Kısa vadeli bir şey, e, çözüm.
Hı hı.
Yani Trippier'de herhalde bir üç beş senelik bir plan yapmazsınız. Gel altı ay oyna, bir bize bir faydan olsun.
Hı hı.
Mant- mantığıyla yapılacak bir transfer.
Hı hı.
E, Trippier'in diğer oyunculara nazaran daha yakın olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
E, yani bana söylenen bilgi bu.
Stoperle ilgili bir gelişme var mı?
E, Galatasaray, Galatasaray sağ bek transferinde çok astronomik rakamlara çıkmayacak. Görüntü bu.
Hı hı. Stoperle ilgili bir gelişme var mı peki abi?
Şimdi stoperde de ilk kez Milliyet'te yazdık. Yine ben başka bir platformda söyledim. Ee, ismi, cismi, uyruğu, her şeyini dile getirdim ama bir gizem yaratılıyor. Belçika Ligi'nden bir stoper. Yani zaten bunu beş gün önce söyledik. Carlos Cuesta dedik yani.
Hı hı.
Bunun için Belçika Ligi'nden bir e, stoper gizemi yaratmaya gerek yok. Oyuncunun ismi belli.
Hı hı.
E, Davinson Sanchez'in Kolombiya milli takımından partneri.
Hı hı.
Beraber oynadığı arkadaşı Genk'te oynuyor. Galatasaray'a önerilmişti. Galatasaray e, kulübü şu an bu futbolcuyu değerlendiriyor. Artıları eksileri. altı yedi milyon euro bandında bir bonservisi var. iki iki buçuk civarında bir maaşı var. Diğer seçeneklere göre daha makul. Ee, yani sonuçta Galatasaray'ın istediği stoperlerin e, skalası on beş yirmi milyon euro. Şimdi Pavlovic yirmi. Ama zaten gitmek istemiyor.
Hı hı.
Ayrılmak istemiyor. E, Danso zaten gördüm. E, çok astronomik rakamları gördü.
Hı hı.
E, bunun dışında işte bir tık altına gidiyorsun. Bir yol Udinese'den Sloven e, stoper on beş yirmi arası, işte bonuslar da yirmi. Yani bir tık altından bahsediyorum. Şimdi zaten on beş yirmi milyon euro iyi bir stoper için konuşulan rakamlar. Galatasaray'ın e, son Copa Amerika'da ki Kolombiya milli takımı sadece iki gol kalesinde gördü. Final maçının en iyi oyuncusu e, seçilen Carlos Cuesta'yı değerlendirdiğini öğrendim.
Hı hı.
E, Copa America final maçında en iyi performans sergileyen oyuncudan bahsediyoruz. Yani Davinson Sanchez'in olduğu sadece turnuvada iki gol yiyen bir takımın stoperinden bahsediyoruz. E, Galatasaray'ın diğer seçeneklerine göre şartları daha uygun bu oyuncu değerlendirdiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla transferde ama işte bir fırsat dönemine girildiğini de belirtelim.
Hı hı.
Avrupa'nın majör liglerinde transfer dönemi bitti.
Bunun bitmesiyle beraber şimdi Galatasaray'da hiç hesapta olmayan, hiç konuşulmayan isimler belki masaya gelebilir. Bu iki üç gün böyle geçecek. Biraz yoğun.
Hı hı.
Şimdi ben de birazdan yine bir telefon trafiğine başlayacağım.
Hı hı.
Ee, belki yani yeni bir isim olabilir. Ee, sürpriz bir öneri olabilir. Ayrılıklar oldu. Ayrılıkların önemine de dikkat çekmek lazım.
Evet.
Galatasaray hem kadro e, anlamında e, faydalanamadığı ya da problem yaratabilecek oyunculardan kurtuldu. Hem de mali açıdan da e, bir rahatlama olacaktır. E, bu operasyon e, gidenler kısmında da Galatasaray yönetiminin başarılı hareket ettiğini, son gün Batshuayi e, için yapılan operasyonu ben başarı olarak yorumluyorum.
Hı hı. Hı hı. Batshuayi gitti. Nelson gitti.
Sonuçta Batshuayi Galatasaray'a büyük umutlarla geldi. İkinci, üçüncü forvet dendi. E, son dönemde şuş değil ama bence parasını aldı, maliyetin karşılığını verdi. Yani en azından Galatasaray e, bu transferden zarar etmedi diyebiliriz.
Hı hı.
Zaten Galatasaray'ın e, bonservis geliri de olacak.
Hı hı.
üç, üç milyon euro kasasına girecek.
E, Nelson gitti. E, Zaniolo yine kiralandı. E, Zaniolo da e, parasını çıkarmaya yaklaştı sayılır. on beşe gelmişti galiba.
Evet, o ki en, en mantıksız Zaniolo'yu kirala.
on dört altı oldu. Gerçekten hani böyle ev sahibi olursun, kiralarsın ya. Gerçekten parasını çıkardı. E, opsiyon da on beş buçuktu.
En azından şey değil, kiracılar <laughs> problem yaratmıyor.
<laughs>
Şimdi, gerçi ben şey değilim. E, ya o konuda e, iki taraf açısından da kendine göre haklı sebepler var.
Hı hı.
Ev sahibinin haklı olduğu noktalar var. Kiracıların haklı, haklı olduğu noktalar var. E, Galatasaray ama Zaniolo da zarar etmedi.
Hı hı. E, ayrılıkları da konuştuk. Batshuayi'yi konuştuk. Biri şey sormuştu. Bir dakika bakayım. E, Asansiyon var mı gündemde diye sormuş. Yok. Ya da senin ha.
Ya gündemdeydi ama e, yakın değil yani o diğer isimler gibi biraz zor bir transfer.
E, biri de ha.
Zaten şimdi Galatasaray'la adı geçen oyuncu bir yedi sekiz bandında başlıyor. İşte sözleşmesinin bitmesine kısa bir süre kaldıysa imza parası da ortaya çıkıyor. İmza parası talebi de ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Zaten maaşlar üç dört bandında.
Hı hı.
Okan Hoca da söyledi, oyuncu getirmek zor. Ya o yüzden Trippier'e de çok burun kıvırmaya gerek yok. Yani ben sezon sonuna kadar bir Trippier yaparım. Bunun e, Dani Alves'te kimler yapmadı yani?
Doğru.
Kaç yaşında adam yüz yaşına kadar oynadı ya.
Doğru.
Yani o yüzden e, şey değil. Burada çok e, illa yatırım amaçlı, genç, bu tarz hamleler beklemek e, gerek yok. Yani bu konuda siz ihtiyacınız olan oyuncu kısa vadeli, kısa süreli size fayda sağlayacak oyuncuyu alırsınız.
Hı hı.
Ha, bu sürede de yaza hazırlık yaparsınız. Yani yazın tekrar bir problem yaşamamalısınız.
Hı hı. Son olarak da e, Lemina'yı soruyorlar ne zaman açıklanacak diye. Öyle tamamlayalım.
Lemina bugün e, açıklanma olasılığı yüksek. Bugün açıklanma olasılığı yüksek. E, yani bir de dün bir takım görüntüler e, paylaşıldı, geldi falan filan. Benim haberim yok yani, açık söyleyeyim geldiğinden.
Hı hı.
Bir takım şeyler servis ediliyor da dört beş sene öncenin görüntüleri yani onlar.
Hı hı.
İnsanlar da çok yanıltmaya gerek yok.
Hı hı.
E, muhtemelen bugün gelir. E, bugün de o prosedürler e, gerçekleşir. Hafta sonu da Adana Demir maçında biz Lemina'yı on birde izleriz.
Hı hı. Adana Demir maçı öncesi belki bir yine transfer yayını yapabiliriz seninle. E, bugün de transfer e, gündemini değerlendirmiş olduk Galatasaray cephesinden.
Tamam.
Maçı da konuştuk. Çok teşekkürler abi.
Ben de teşekkür ediyorum.
Son sözü yine sana vermiş olayım.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir gün diliyorum. İstanbul'da kar bekleniyor galiba.
Evet.
Yağacak mı Serkan?
Öyle gözüküyor. İki gün, yani bugün bayağı bir soğudu. Belli. Yani iki güne e, gelir.
Yağsın artık ya, değil mi?
Doğru. Statta olunca sıkıntı tabii. Karlı bir havada.
Kara hasret kaldık yani İstanbul'da. Ee, ama memleketin birçok yerinde kar manzaraları, kar fotoğrafları geliyor.
Doğru.
Ee, İstanbul'un da su ihtiyacı var. Ee, birçok batı ilimizin, e, yine güneyde birçok ilimizin olduğu gibi İstanbul'un da ihtiyacı var ama İstanbul, Ankara özelinde kar yağmıyor yani, şaka maka yağmıyor.
Evet evet. Bu kadar e, büyük çaplı bir büyük şehir olunca belki de bilmiyorum ısınma kaynaklı soğumuyor hava.
Evet.
Şimdilik bu kadar diyelim. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Herkese güzel haftalar diliyorum.
Serkan, ben teşekkür ediyorum.
E, dikkat edin kendinize.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Hoşça kalın.